Annem geri gelmeyecek. Kabullen artık bunu.
Ben böyle bir şeyin kararını veremem Belgin.
Annemi gerçekten seviyorsan onun dediğini yaparsın. Kendi istediğini değil.
Avukat hanım. Burnunuz, burnunuz kanıyor.
Ben senin yanındayım. Rahat ol. Hakkını sonuna kadar savunacağım. Hiç merak etme.
Maktulün ailesinin acısını bir nebze olsun hafifletmek ve kamu vicdanını rahatlatmak adına en ağır cezayla çarptırılmasına.
Eğer hapse geri dönersem kıyacağım ben kendimi.
Bana her şeyi anlat ve sakın yalan söyleme dedim. Az sonra önemli bir karar vereceksiniz.
Böyle dönüyor işte abla bu şehirde bu işler.
Eğer bu eylemi Musa gerçekleştirmiş olsa hayatta kalması mümkün değil.
Kemal müdahale edin hemen.
Tamam, tamam baş.
İyi misin?